Evet çocuklar, telefonum uyarı veriyor. Sadece on üç dakika video çekme hakkım varmış. Hızlıca çözeceğim soruları. Dörtgenlerin, bu bir kare değil, yamuk değil, hiçbir şey değil. Herhangi bir dörtgen. İç açıları toplamı üç yüz altmış derece olur. yüz, yüz yirmi ve yetmiş yediyi topluyorum. iki yüz doksan sekiz. üç yüz altmıştan iki yüz doksan sekizi çıkartırsam soru işaretli yere ne kalır? altmış iki derece. B şıkkında dört kenarlı bir şekil, iç açıları toplamı yüz altmış, üç yüz altmış derece, bana başka hiçbir bilgi vermemiş. üç tane açıyı topluyorum. Hemen iki yüz kırk iki derece. üç yüz altmış dereceden iki yüz kırk ikiyi çıkartıyorum. yüz on sekiz derece. Aynı şekilde üç tane açıyı biliyorum. Topluyorum onları. Ne eder? iki yüz altmış beş derece. üç yüz altmıştan iki yüz altmış beş çıkartırsam doksan beş derece bana bu dördüncü açı. Şimdi beşinci soruda yanda verilen şekilde A B C D paralel kenardır. Size bir şekilden bahsediyorsa hemen özelliklerini düşüneceksiniz. Soru işaretiyle gösterilen yer nedir? Paralel kenarda karşılıklı açılar eşit. Komşu açıların toplamı yüz seksen derece. Burası altmış sekiz derece ise burası da altmış sekiz derece. Aa, üçgen. Üçgenin iki açısını biliyorum, üçüncüsünü bilmiyorum. Burada C E B üçgeni için elli iki derece ile altmış sekiz dereceyi topluyorum. Ne etti? yüz yirmi derece. yüz seksenden de yüz yirmiyi çıkartırsam bu E açısı altmış derece eder. İnşallah yanlış yapmadım. Evet, yanlış yapmadığımı düşünüyorum. Telefonum uyarı verdiği için e, bu kadar WhatsApp mesajı, şey mesajı, video çekme hafıza doldurmuş. Şimdi yanda verilen şekilde A B C D dörtgendir. Tamam, eşkenar dörtgendir. Pardon. Şimdi eşkenar dörtgen dediği zaman karşılıklı açılar neydi? Eşitti. yüz kırk ise burası da yüz kırk. Soru işaretiyle gösterilen yer ne? Bunun tamamı yüz kırk. Soru işaretiyle gösterilen yer yüz kırktan yirmi sekizi çıkartacağım tabii ki. yüz on iki derece. Buranın tamamı da yüz kırk derece. Ama oranın tamamını işaretlemiyor. Siliyorum bakın. Göstermek için yaptım zaten. Oranın tamamı yüz kırk. yirmi sekizi çıkardığım zaman soru işaretli yer kalıyor.
Kare. Karenin içinde üçgenler oluşturmuş. Tabii ki. Çocuklar kare bütün iç açıları ne? doksan derece. Burada bir dik üçgen oluşmuş. Şuradaki E açısı kaç derece olur? elli. <coughs> Şimdi şurası, burası da elli. Şurayı bulmaya gerek yokmuş. Buradaki üçgende bakın çizdim. <coughs> elli ile yetmişin toplamı yüz yirmi. Soru işaretli yerine kaç kalır? yüz seksenden yüz yirmi çıkartırsanız altmış derece kalır. Evet. Yanda verilen şekilde A B D E kare, B C D eşkenar üçgendir. E D C, E D C açısı şuranın tamamı. Çocuklar şurası doksan derece. Burası da altmış derece. Benden istediği E D C açısının ölçüsü doksan ile altmışı toplamamı istemiş yani. yüz elli derece. Dokuzuncu soru. Dikdörtgen A B C D, E F, E B F D paralel kenar. Soru işaretli yer kaç derece? Çocuklar paralel kenar deyince hemen özellikleri hatırlayın. Karşılıklı açıların ölçüsü eşit. Komşu açıların toplamı yüz seksen derece. yüz seksenden yüz kırk sekizi çıkartırsam otuz iki derece burası. E bu dikdörtgen olduğu için şu B açısının tamamı doksan derece. Soru işaretli yeri bulmak için doksandan otuz ikiyi çıkartıyorum. elli sekiz derece. Benden istediği soru işaretli yer. Her zaman söylüyorum, atölyem çok güzel bir kitap. Fakat şu geometri sorularını azıcık daha büyük çizmeliydi şekilleri. Şekillerin içine sığmakta zorlanıyorum ben bazen. Şimdi A B C D yamuk. Tamam. A B C D yamuk. Yamukta E B C D de paralel kenar, soru işaretini gösterilen yer açı kaç derecedir? Sadece yamuk dese bile ben bu soruyu çözerim. Neden? Komşu paralel iki doğrunun kesen iki açının toplamı kaç derecede? yüz seksen. seksen üç ile yirmi yediyi topluyorum.
yüz on derece. Bu soru işaretli yerine kaç derece kalacak? yetmiş derece. Bakın yetmiş derece, yirmi yedi derece ve seksen üç derece şuranın tamamıyla seksen üçü topladığınız zaman yüz seksen derece ediyor. Evet, son sorumuz. A B C D yamuğuna göre A eksi B kaçtır? Şimdi çocuklar yamukta dedik paralel iki doğruyu kestiği zaman iki açının toplamı yüz seksen. Şurası A doksan derece. Bir dakika. doksan ise doksan. Bu iki açının toplamı yüz seksen. Burada B'yi bulmak için yüz seksenden yüz yirmi biri çıkartırsanız bu da elli dokuz derece. A'yı kaç buldum? doksan. B'yi kaç buldum? elli dokuz derece. A eksi B kaç derece? doksandan elli dokuz çıkarsa otuz bir derece. Hadi bakalım.